Yani çok çalışmak, çok çalışmak, çok yap, çok yap, çok yap. Neyi çok yap?
Bak, çok çalışmak çok önemli bir şey. Ama hep söylüyorum ya, ne yaptığın değil, nasıl yaptığın önemli.
O bence verimli çalışmak, çok değil. Yani neye göre?
Bak, çok çalışmak şöyle çok çalışmak. Çok çalışmak eğer antrenmansa çok iyi bir şey.
Hı hı.
Çok çalışmak eğer egzersizse çok iyi bir şey. Çok çalışmak bizimkilerin yaptırdığı gibi fiziksel aktivite ise, bir branşa yönelik fiziksel aktivite seviyesindeyse, ne planı varsa, ne programı varsa, ne total harcadığı enerji planı varsa, ne o çocuğun kapasitesini biliyorsan, yüklenme dinlenme programın yoksa çok kötü bir şey. Ya ben diye en ağır küf-, ben bir kondisyoner olarak ya da bir antrenör olarak biri bana dese ki ya senin yaptırdığın çalışmalar antrenman, egzersiz bile değil, fiziksel aktivite dese en ağır hakaret gibi bir şey olur.
Hı hı.
Ben hakaret ediyorum gibi bir şey yani, onu demek istiyorum aslında. Yani bir antrenöre ya da bir kondisyonere edilebilecek en ağır hakaret ediyorum diyebilirim yani.
Evet.
Bizdeki çalışmalar çok büyük kulüplerde ve milli takımda bile egzersizde değil, antrenman da değil.
Hı hı.
Fiziksel aktivite seviyesinde. Çok net yani. Tartışmaya gerek yok da tartışmak isteyen varsa bunu da yayınlayacağım zaten. Yani gelsin tartışalım yani.
Demek ki tam tersi görüyorlar. Sen hakaret diyorsun ya, onlar da herhalde övgü olarak.
Yok ya, antrenman egzersiz bile değil diyorum ya. Yani ne antra-, antrenman geç zaten yani. Antrenmanla uzaktan yakından alakası yok.
Hı hı.
Egzersizle de alakası yok. Ya daha bugün gördüm yani. Sen de gel bakmadan önce Instagram'da şeylere bakıyordum. E, paylaşımlara.
Hı hı.
E, çok net bildiğim, çünkü ölçümünü yaptığım bir tane kız var. Diz açıları içeri doğru gitmiş böyle. Yani şu Q açısı, işte şu asis, artık konulara şey olduğum için söylüyorum, o kalça kemiğindeki asis, bir patellanın ortasında o Q açısı, diz açısı diye söyleyeyim.
Hı hı.
Diz açısı içeri doğru gitmiş.
Hı hı.
Yani diz açınız, yani şu kalça olarak düşün, bunu diz açısı olarak, diz olarak düşün. Bunun içeri doğru gitmesi aslında şunu anlama geliyor.
Hı hı.
Buradaki kaslar kuvvetlenmiş, dışarıdaki uzamış anlamına geliyor kabaca.
Hı hı.
O kızda da bu çok bariz var. Böyle bacakları normaldeyken çarpı duruyor. Hani böyle sen diyorsun ya sıçrayıp indiğim zaman dizlerim birbirine değiyor gibi diye. O normal ayakta dururken öyle duruyor.
Evet.
Kızın e, bacağını iç taraftan lastikle bağlamış. Yani kuvvetli olan tarafı kuvvetlendirmek için lastiği bağlamış.
Hı hı.
Bir ayağını da bosu topun üzerine koydurmuş. Orada böyle topla sektirme çalışmaları falan yaptırıyor.
Yani şimdi bunu yaptıran da baksan kondisyoner, bir de yani öyle bilindik ismi olan bir kondisyoner yani. Yani ben net söylüyorum ya. Bizdeki yapılan çalışmalar antrenman da değil, egzersiz de değil, fiziksel aktivite. Eğer aksini çok iddialı olan varsa konuşalım. Gelsin program yapalım yani. Ben hayır kardeşim ben egzersiz antrenman yaptırıyorum diyen de konuşalım yani. Anlatsın nasıl yaptırıyorsa açıklasın. Bizi de aydınlatsın yani. Egzersiz ve antrenman konusunda lütfen bizi aydınlatın arkadaşlar diye de buradan duyuru yapayım yani.
O genelde şöyle oluyor, onu söyler ama açıklamasını yapmaz. Çünkü açıklamasını kendisi de biliyor.
Hayır diyorum ya yani şimdi şu diz eğer böyle içeri doğru gittiyse bu iç tarafı esnetmek, dış tarafı kuvvetlendirmek lazım. Sen buradan lastiği takıp bacağı da dışarı doğru çekersen bacak burada tutmak için içteki kasları kasması gerekir. Yani buradan bir ittirme verirsem ben burayı sabit tutmak için bu içi kullanmam lazım yani.
Hı hı.
Dediğim gibi yani dizi bu tarafa doğru yamulmuş. Esnetmesi gereken tarafa bir de hani öyle durması yetmiyor gibi de lastik bağlamış. Buradan gerdirerek ondan sonra çalıştırıyor. Yazacaktım. Dizine dikkat et. Ay, kızın adını söyledim az kalsın.
Şey, kondisyon
Yani dizine dikkat et yakında patlayacak diye yazacaktım da sonra dedim bana ne ya ben yıllardır anlatıyorum. Allah'ından bulsun. Artık öyle söylüyorum ben.
Me- Ay, merak ediyorum acaba oraya yazsan kondisyoner görür müydü onu çalıştıran?
Ben hayır kızı tanıyorum, benim arkadaşım gibi bir şey yani. Ben ona mesaj atacaktım dizine dikkat et.
Yok yok hani şey. Ha, direkt mesaj anladım.
Direkt yani aramızda diyalogumuz var, sohbetimiz var. Ondan dolayı direkt ona yazacaktım da. Sonra dedim ki ya bana ne Allah'ından bulsun. Artık bu bundan şeyim uzun zamandır modum bu. Bana ne ya Allah'ından bulsun. Şey konusuna kanaat getirdikten sonra yaklaşım bu. Kendi kendime ya Serkan oyuncun da yok. Sporcun da yok yani.
Hı hı.
Ee, çocuğun da yok yani. Sana ne yani? Sana mı kaldı çocukları kurtarmak, sağlıklarını korumak yani? Sana mı kaldı derken ben korumak için yıllardır uğraşıyorum yani. Artık burama geldi yani. Adama anlatıyorum böyle. Bizde bir mağdur edebiyatı var ya. Ne yapayım yani? Ne yapayım yani? Ne, ne yapacaksın? Götürmeyeceksin çocuğunu oraya. Ya da götürüyorsan da talepte bulunacaksın yani. Yılda kırk tane maça çıkma talebinde bulunabiliyorsun yani. kırk tane maça çıkmıyor diye alıp çocuğunu başka bir yere götürüyorsun yani.
Hayır şey
kırk tane maça çıkmıyor diye alıp çocuğunu başka bir yere götürebiliyorsan zaten kırk tane maça çıkmak da çok aşırı büyük bir saçmalık da.
ant- antrenörün değişikliğine bile söz sahibi olabiliyorlar.
Neyse ya işte. Ben söylüyorum hep bizim yani şey durum var. Hmm, abi söyledim ya demin beş binden fazla şey spor okulu var diye. Bu beş binden fazla spor okulunun birçoğu aidatlı spor okulu. Zaten Süper Lig'de kaç tane? on sekiz tane takım var. yirmi tane takım var. Hadi yok yani yok da abartı olarak söylüyorum yani. elli tane takım olsa ne olacak? elli tane altyapı takımı eder bu.
E, bakıyorsun A ligi, B ligi, C ligi, A turuncu ligi, B kırmızı ligi, A işte ikinci turuncu sarı ligi. üç yüz bin tane lig var yani. Millet birbirleriyle yarışıyor. Ha, şeyden dolayı anlatıyordum yani. Ee, bu aidatla dönen işleri organize eden veliler. Yani direkt söz sahibi olmuyor da tutum ve davranışlarıyla söz sahibi oluyor. Yılda o daha fazla maçı çıkan takıma götürüyor, alıyor çocuğunu kolunda. Ondan sonra oraya gidiyor diye bakıyor millet, burada niye yığılma oluyor? Aa, oradakiler daha fazla maça çıkıyor. Bu sefer buradakiler de daha fazla maça çıkmaya çalışıyor.
Hı.
Ya ben son üç dört yıldır, pandemiden önceki üç dört yıldır, pandemi iki geçti beş yıl oldu da pandemiyi saymıyorum. Pandemiden önceki üç dört yıl şunu duyuyorum işte biz bu sene otuz sekiz tane maça çıktık. İşte bu sene kırk beş tane maça çıktık. Yani maça çıkmak şey oldu. Moda oldu gibi bir şey oldu. Herkes bir özel turnuva organize ediyor. Herkes bir özel lig organize ediyor.
Çünkü
Zaten gelişim ligleri, melişim ligleri falan filan var.
gelişim ligleri hani e, U on sekiz ile gelişim ligi arasında zaten bir fark yok ki. Yani orada da on sekiz yaşındakiler oynuyor, buradakiler de oynuyor. Sadece ne yapıyor? İşte deplasmana gidip geliyor falan filan. Ama yukarı çıktığı zaman skala o kadar genişliyor ki hem fiziksel olarak hem yaş olarak muhteşem bir fark oluyor ortada. Ama buraya tecrübe.
Ya aslında çok yeni <laughs>
Komik ama tecrübe değil bu yani. Hani bak, e, şu hani iki dakikadır anlattığın şeylerin hepsi tecrübe olarak bakıldığı için zaten bu kadar dikte ediliyor.
tecrübe yani ben yani ben neyi söyleyeyim yani ya squat otur yani çömelemiyor ya, squat oturamıyor, çömelemiyor.
Ben tecrübeliyim. İşte ama
Çömelememek ne demek? Yani onu, onu söyleyeyim de çömelemiyor deyince yani böyle millet ya çömelse ne olur, çömelmese ne olur gibi olmasın yani. Çömelememek şu demek. Ayak bileğini kullanamıyorsun demek. Diz eklemini kullanamıyorsun demek. Kalça eklemini kullanamıyorsun demek. Ayak bileği, diz ve kalça eklemini kullandığın hareketleri düşün. Stance, koşma, işte sıçrama. Bunlarda kısıtlık var demek. Şu an çok kabaca söylüyorum yani. Bu kısıtlıklar da aynı zamanda şu anlama geliyor. Senin squat'a oturamaman, yani ayak bileğini, dizini ve kalçanı kullanamaman düzgün, buraya bağlı olan kasları da dengeli kullanamaman anlamına geliyor. Yani quadriceps'inle hamstring'ini düzgün kullanamıyorsun. Calf'la, gastrocnemius'la, gluteus'u yani kalçanı düzgün kullanamıyorsun. E bu yapı da şey değil ki yani böyle bu odayla yan taraftaki oda kadar ayrı değil ki. Bunlar böyle birbirine e, yapışık şeyler. Az önce söyledim, ayak tabanındaki bozukluk diş yapının, dişin düzenini etkiliyor yani.
Şimdi ağzımı açıp dişlerimi göstermeyeyim diye demin yüzümü anlatırken böyle göstermedim de. Yani benim ağzımda da az önce buradaki bozukluk, yani şu iki suratımın arasındaki farkı anlattığım gibi yani dişlerimde de bozukluklar var.
Hı hı.
Yani alttaki dişler birbirinin üzerine binmiş durumda bu tarafa doğru ve dişler bu tarafa doğru duruyor biraz. Yani bunun o kaslardan etkisi var yani. Bu dişler neye tutunuyor yani? Kemiğe mi saplı? E, kas yapısına bağlı yani. E, kas yapısı da mekanik bir şey yani. Ayak bileğinden bah yani o bitmez bu konular. Yani ben de yani ben de hep aynı şeyi anlatıyorum ya. Hep aynı şeyi anlatıyorum ve hep aynı şeyi söylüyorum.
Aynı yerde. Sorun aynı yerde.
Hep aynı şeyi yani şunu anladığı zaman, şunu anlama oranı yükseldiği zaman bence bazı şeyler düzelecek gibi geliyor bana artık. Yani çıtayı bu kadar düşürdüm. Yani düşürdüğüm dediğim şey de şu. Bir şeyi anlatıyorum böyle. Ya o herkeste var diyor. Yani şimdi şimdi şu var yani Türkiye'de bir sıkıntı varsa altyapıyla ilgili, yani bu sadece basketbolda da değil yani hani bu voleybolda da var.
Süremiz.
Yani dünya istatistiklerine baktığın zaman. Ha bu arada ben hiç şey umurumda değil yani bu. Ee, Türkiye sınırları içerisindeki yapılan şeyler hiç umurumda değil. Çünkü Türkiye sınırları içerisinde mutlaka birilerinin oynaması gerekiyor yani. Az önce şey dediğim gibi yani bunların boyu bu kadar olsa bu seviyeye göre sen birilerini oynatacaksın.
Hı hı.
E sen bunları buradan budarsan e budadığın seviyedekilerden birini oynatacaksın. Ya bunlardan üçünü seçecek olsan bunu seçmezsin, bu üçünü seçersin yani. Yani en yüksek olanlar bunlar yani. Seviyesi buradaki olanlara yani beş takımla beş ayrı antrenman yaptırmaktan zaten kökünden kazıyorlar onları. Yani atıl durumdakiler kalıyor genellikle. Kabaca söylüyorum bunu da. Neyse demek istediğim şu ya da diyeceğim şu. Bu sadece basketbola özgü bir şey değil sıkıntı yani. Genel olarak her yerde sıkıntı. Bu atletizmde de sıkıntı var. İşte yani dünya olimpiyat şey geçen gazetede okudum. Biri şeyde az önce senin bahsettiğin kişiydi galiba. doksan bir tane bütün olimpiyat tarihi boyunca aldığımız olimpiyat madalyası var. doksan bir tane. Yani bu işi, benim anlattığım işi devlet politikası olarak yapanlar onun iki katını bir olimpiyatta kazanıyorlar. Yani şey anlamında söylüyorum yani. Eğer amacın her yerde söylediğin gibi olimpiyat sporcusu yetiştirmek, dünyayı da temsil etmek, sağlıklı nesiller yetiştirmekse öyle bir durum olmadığı için, bir de bu sadece basketbolda olmadığı için her yerde olduğu için herkeste olan şeylerin genel sıkıntı olması daha doğal.
Değil mi? Konusunu anlasa millet ya da işte çıta oraya düşürdüğüm dediğim o. Yani bu her yerde olmuyorsa herkeste ortak olan bir şeylerden dolayı olmuyor olabilir yani. Mesela ortalaması bir milyonda bir olan bir şey bütün ülkeye bu kadar yayılmış olabilir mi yani? Yani olamaz değil mi yani? Genel bir şey olması lazım yani. E genel bir şey de hep söylediğim şeyler. Ya bizdeki antrenmanlar antrenman değil. Antrenmanı geçtim, egzersiz bile değil, fiziksel aktivite. E bunun sonucu da fiziksel yapının bozulması. Herkes böyle dediğim gibi at gözlüğü bile değil, duvar gibi böyle. beş yaşında spora başlamış çocuğa, ya sen beş yaşında A takım sporcusu gibi, tenisçi gibi tenis antrenmanı yaptırırsan e, gelişimi bozarsın, bozuyorsun da yani. Sen altı yedi yaşında çocuğa basketbolcu gibi basketbol antrenmanı yaptırırsan bozarsın yani. E, bozuyorsun da zaten. Hadi geçtim yani her şey. Bunu benim anlatmama da bunu benim anlatmama da gerek yok yani.
A takımda
Bu, yani bu bir iş yani. Bu iş tanımları var. Bu işle ilgili kitaplar var. Kitaplar var dedim, Türkiye'dekilerden bahsetmiyorum yani. Türkiye'dekileri biraz daha yumuşak olsalar keşke tuvalet kağıdı yapsak da sertler biraz.
şey gibi bir hani şey de var. Biraz e, dalga geçerek söyleyeceğim ama çok güzel hareketler bunlar da diyor ya işte dış minnaklar. Bizim dışımızdaki sistemlerimiz de dış minnaklar yani bize dokunmasınlar, bize şey yapmasınlar hani e, ama ne yapıyorlar? Geliyorlar ülkemizde işte istedikleri gibi şey e, koşuyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar falan. Hani kafa burada çalışıyor başka.
Ya hep aynı örneği veriyorum ya, biraz daha genişleteyim onu.
Buradan
Son olarak şu örneği vereyim. Hep aynı şeyi verdiğim bir örneği biraz daha genişleterek vereyim.
Hani,
Dedim ya bir tane yayında anlattım işte, yani bu çocuğun vücudunun hiçbir önemi yok. Bana şunu sordu. Yani bu yaptığını deneyip başarı alabildiğin bir yer var mı diye. Bu soru bile aslında ne kadar alakasız olduğunu gösteriyor dediğim konu.
hı hı.
Yani onu biraz daha açayım. Şöyle açayım. Benim dediğim şey şu. Branş çalışarak olmuyor işte yani devamlı branş çalışıyorsunuz. Branş çalışmak yerine daha temel olan konuları, bir insanı insan yapan, hep söylediğiniz gibi bireysel konuları dikkate alın diyorum. Yani ne diyorum? Anatomiyi dikkate alın diyorum. Biyomekaniği, hareket kapasitesini dikkate alın diyorum. Fizyolojiyi dikkate alın diyorum. Psikolojiyi dikkate alın diyorum.
Hı
Bunlar da aynı zamanda başta senin dediğin gibi büyüme ve olgunlaşmayla değişen şeyler. Yani kademe kademe olgunlaşan şeyler. Bu olgunluk seviyesine dikkate alıp o olgunluk seviyesine göre eğitim diyorum.
O bana diyor ki işte şey bunları deneyip de başarı aldığın bir yer var mı? Onun anlattıklarına bakıyorsun. İşte read and react, transition offense. Ya neresinden tutsan saçmalık. Ya bir tane sunum yaptırıyorsun. Tamam mı? En azından ben de elimde e, yetişkin örneği var diye sunum yaparken e, işte biceps çevresi falan işte yetişkin resmi var diye çocukla ilgili konuşuruz diye yanına da resimleri çocuk olarak koydum. Yani anlattığım konuyla bağlantısı olsun diye yani çocukla ilgili bir şey anlatıyorum.
Hı hı.
Çocuk resmi koydum yani. Oraya çıkartıyor adam mesela altyapıda temel prensipler falan diye. Temel prensipler diye şey anlatıyor.
Hı hı.
Transition offense anlatıyor. Transition offense'ı anlatırken de kendi Süper Lig'deki takımından görüntüler koymuş. E, verdiği örnekler Euroleague takımları, diğer videolar. E, maç içinden verdiği örnek videolarda N B A takımlarının örneği. Yani
Ben sanki öyle bir sunum hatırlıyorum ama şu an.
ben hatırlarsın, izlim sen de vardın orada. Sana da söz verip soru sordurdular çünkü. İrem mikrofonunu aç, sen de soru sordun.
<chuckles>
<laughs> Hatırlarsın yani, normaldir yani. Ben hatırlıyorum. Ben iki üç kere izledim çünkü o programı da oradan hatırlıyorum. Bu kadar saçmalık nasıl olabilir diye. Ya bu kafa yapısına bu iş nasıl anlatılır diye. Çünkü hep dediğim gibi yani ben kendi adıma bu işleri başarmak istemiyorum. İstemiyordum. Pardon, düzeltiyorum. Artık rakibimler.